Arkadaşlar. Evet, bugün Steal a Brainrot oynayacağız. Birazcık geliştim de. Ee, en sonki Steal a Brainrot videomu görmeyenler. Bu arada bak, ben kesin bu videoda bir şey çaldıracağım. Çünkü ben çok strese giriyorum bakın. Yani bilmiyorum. Nedense çok strese giriyorum. Şöyle iyi şeyleri çaldırırken. Ama dün dünkü eventten şu an iyiyim biraz. O yani o olmasa iyi değilim zaten. Bir de arkadaşlar şöyle fishing diye bir şey geliyor ya. E, envanterinize olta geliyor. Şu fisherman'den de fisherman e, e, şu an yok. Çünkü event yok. E, bir tane geliyor fisherman, yani balıkçı mı oltacı mı ne, öyle bir şey oluyor. Şey, ondan daha iyi olta alabiliyorsunuz, böyle atıyorsunuz, biliyorsunuzdur bence abi, bak. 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 Şu an benim kaç rebirth'im var hatırlamıyorum, bir bakayım. Dokuzmuş. Arkadaşlar keşke yapabilsem de V P N'le girdiğimiz için. Lan ben niye bunu aldım? Ben niye bunu aldım şimdi? Ben kendimi ezik sanıyorum şu an. Tamam. <sighs> Ama şurada gold base birisi girmiş. Altın belki. Uzaklaş uzaklaş. Uzaklaş diyecektim de yaptı bile. Git lan. İlkiranur diye isim mi olur oğlum? İl, il öyle mi lan? Ger- gerçeği bak. Bak. Tam ters. Bak gidiyorum. Bak. Bana bulaşma. Çok iyi kazandırıyor lan bana göre. Ben böyle şeyleri çok severim. Yani alırsam şu an en iyi şeyim olacak eminim. Daha iyi şeyim yok zaten. Adam da oha aldım. Aldım. Bak bulaşma bana. Bulaşma bana. Bana bulaşma. Bak bir de girdi şu bir şeyi çalacak. Ha. Ha. Ha.
Yapacağı zaten çok belliydi ki ben bu illa alacaktı benim bir şeyimi. Gide gide en kötü şeyi falan aldı lan herhalde. iki yüz elli bin kazandırıyordu. Bak bak neler var burada neler. Şu Los Orcalitos'lara falan bak. Çalı çalı bunu mu çalıyorsun? Yani yine çaldırmamaya çalışıyorum ama. Tabii ben şöyle bir. Alfu yedi yüz yetmiş üç ne? Arif iki yüz on altı mıydı ne? Ondan mı çaldın kardeşim? Yok Arif iki yüz on altı yani. Bir tane. Ee, evet. Herhalde Arif iki yüz on altı idi. Arif olduğunu hatırlıyorum da sayı iki yüz on altı mıydı hatırlamıyorum. Herhalde iki yüz on altı idi. Nasıl vurmuyor lan tarayıcı? He. Nasıl olduysa. Tarayıcıya vurunca gidiyor mu arkadaşlar? Yoksa ben mi çektim? Reset mi attı lan o? Ha tamam. Vurunca git, gitmiyor herhalde. Ne oldu lan? Ya bak yine geldi ya. Gıcık mısın kız? Git ya. Lan ne oluyor? Oyunda iki yüz elli beş Brainrot varmış. Hey. Akuatik şey lan herhalde. Ben anlamamıştım da deniz canlısı olan şeyler ya da deniz ya, ya denizde yüzen falan hayvanlar. Akuatik ne diyordum ben de? Şimdi anladım. Herhalde öyle yani. Akuatiğin İngilizcesinin ne olduğunu bilmiyorum da o yüzden. Keşke bileydim. İngilizcem var o kadar. Bu yok. Akuatik. Ne oluyor? Okyanus falan mı oluyor? La la. Oy. Lan. Git. Hop. Lan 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 base. Lan base. <gasps> Lan ne oluyor?
Şu. Evet, çok bir şey yaptığım yok yani videoda da öylesine. Bu arada trade yapmak isteyen Roblox adını yorumlara yazsın. Yani e, beş altı yaşındaysanız söyleyeyim trade'in ne olduğunu. E, ya biliyorsunuzdur, beş altı yaşında değilsinizdir bence. Takas yani. Ben niye böyle davranıyorum? Bak kelimeleri yarım söylüyorum. Bak mesela yer, böyle diyorum. Ben nereden gördüm bunu? Bir yerden görmüştüm. Nedense artık böyle konuşuyorum. Arkadaşlar bana Girafa Celeste lazım ya. Burada nedense Türkçesi Gök Kartalı ve Gök Kartalı çok saçma bir isim. Ama Girafa Celeste deyince güzel oluyor. Ama Gök Kartalı ne mesela? Gök Kartalı. Trade yapmak isteyen gelsin. Bu arada birisi Girafa verip Girafa Celeste verirse ee, bazılarınıza trade yapamayabilirim. Rebirth atacağım için. Şöyle üst katımı da göstereyim. Gösterdim de bak. Bak yine geldi o kız. Herhalde gösterdim de yine de şöyle bir göstereyim. İlkranur. İlkranur hala oyunda mısın? Değil. O, oyundaymış. Lan niye? Engelledim. Engelledim ulan. <clears throat> Tamam abi ne? Ta he, trade yapıyorlar herhalde. Şimdi anladım. Şöyle bir tane götürsem. Bekle. <laughs> Beni görmemesi lazım. Kim olduğumu görmemesi lazım. Allah. Bak yine mi o geldi la? Ne oluyor lan? Lan. Lan. Niye? Başka bir şey çaldırmamışımdır. Ya bak İlkranur çaldı değil mi? Bak İlkranur. Eh, o çalmış. Çala çala. Sen mi çal? Allah yapamadım. Zaten iki katlı bir base, benim de iki katlı da. Benim klonum hala burada. Lan ben klonumu buraya attım. He doğru, klon hareket ediyor.
Adamın eksin tralalero çalındı. Evet. Peki bu adamın ilk katında niye yüz tane tralalero çeşidi var? Ya burada da iki tane, üç tane var da. Hatta ne üç tanesi, dört, beş tane var. Şöyle. Bak şöyle. Arkadaşlar radyoaktifin radyoaktif işte nasıl okunuyor bilmiyorum. Okuyorum. Gördüğüm gibi. Gördüğüm gibi okumuyorum da. İkisi de Crab Limonade. Hiç e... Ne yapıyorsun? Gördüm. Tamam. Yazacağım lan. Kıydım lan. Çok kıydım. Tamam. Yani şunu alsa bile şu an vereceğim. Trade yapmayacak biliyorum ama. Ha, çıkarsın sen. Base'i direkt kapatmayacağım. Çıksın öyle kapatacağım. Sonra bir bakacağım biri çalmış mı? Şu İkranur. Lan çıkmış mı o? Ya da sat, satmış olamaz ya. O kadar uğraştı. Hadi çık kardeşim. Lan lan. Tamam. Senin olsun. Sen. Hmm. En son ne konuşuyorduk? Radyoaktif çok farkı varmış. Bak bu ikisi de de event yok. iki yüz otuz beş bin kazandırıyor. Bu bir nokta dokuz milyon kazandırıyor. Bekle tamam diyeceğim. Tamam. Video. Çekiyorum. Çekiyorum. Yazdım. Yaz He, gerçeği buradaymış. Bu adam beni vurdu sana olarak kabul etmiyor. Hemen al. Tamam.
Bana abi diyor da kaç yaşında acaba? Ya ben sana abi desem daha uygun olmaz mıydı? Ya da bu küçüktür bana abi. Ya ne bileyim şimdi anlamadım ki. Ne diyorsa de. Aa, attı harbi. Bekle açacağım arkadaşlıkları. Sevdim lan, sevdim lan bunu çıkarmam ben. Açtım. Öyle yazalım. He, almış zaten. Çok sevdim bunu. Kapayım da sonra. Kötü şeyler yaşamaz. Yani yine açarım bir tane daha isterse. Ama çok değerli bir şey veremem. Kim la o? Eren. Eren bayağı bir sayı. Eren bayağı bir sayı. Nerede? Burada. Oo, Beyzi. He, yeni başlamış herhalde. Allah.